Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca sevgili arkadaşlar. Bugün teoremleri göreceğiz. Kosinüs teoremi, sinüs teoremi ve bunların sorularını çözeceğiz. Konuyu öğreteceğim size. Önemli bir konu. Ee, sonraki kısımda testimiz var. Teste bolca sorular çözeceğiz. Sorun şu, yani nerede kullanacağınızı anlamak bir konu birincisi. İkincisi bazen hiç beklemediğin yerlerde müthiş bir sonuç verebiliyor buradaki teoremler. O yüzden oldukça önemli. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, geldik buraya. İlk olarak kosinüs teoremini göreceğiz. Şimdi kosinüs teoremi, burada mantık şu. Bakın buradaki üç kenar ve bir tane açı. Bunlardan herhangi üçünü biliyorsak diğerini bulabiliriz. Diğerinin neyini bulabiliriz? Kosinüsünü bulabiliriz açının. Burada açıyı da bulabiliriz bu arada. Ama tabii onu bildiğimiz bir e, hani açı türüyse veya kosinüsünü ezbere bildiğimiz bir açı türüyse buluruz. Ya da üniversitede size böyle verecekler. Kosinüsünü bilmesen bile tablodan bakıp bulacaksın. O da olabilir. Şimdi mantığımız şu arkadaşlar. Açının karşısındaki kenar. Bakın açının karşısındaki kenar A kare eşittir. Açının bakın karşısındaki kenar yanındaki B kare C kare eksi iki çarpı yanındaki kenarlar çarpı kosinüs alfa eşit. He hocam ben bunu bilmiyorum, şu an gördüm. Çocuğum bunu hep yapıyordun zaten sen. Pisagor'da da bu böyle. Bakın arkadaşlar, Pisagor'da göstereceğim. Bir dik üçgen. Bir dik üçgen. Şurası A, şurası B, şurası C. A'nın karşısı ne? doksan derece. Hadi başlıyoruz. Derecenin karşısındaki, yani açının karşısındaki kenar A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs doksan. E bebeğim kos doksan zaten sıfır değil mi? E bura gitti. Ne kaldı? A kare eşittir B kare artı C kare. Zaten yaptığın bir şeyi burada tekrar yapmış oluyorsun. Mantığımız bu. Bu bizim için bir açının uzunluğunu bulmakta çok müthiş derecede kullanılacak arkadaşlar. Çok da işimize yarayacak. Hadi gelin buradaki soruları çözmeye başlayalım. İlk sorumuz bu. Oh my God, oh my God. Şimdi geldik buraya. A B'yi sormuş. Tamam sorsun. Sorun yok bizim için. Açımız yüz yirmi derece. Bakın bir tarafta üç var. Bir tarafta beş var. Hadi başlıyoruz. Burada da x. X'in karesi eşittir. üçün karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı üç çarpı beş çarpı kosinüs yüz yirmi. Şimdi ben kafası çalışan bir insan olduğum için kos yüz yirminin eksi kos altmış olduğunu biliyorum. Yani onu geçen derste gördük zaten. Direkt yüz seksene tamamlayan eksilisi kosta. Sinde de artılısıydı yüz seksen tamamlayan. E buraya eksi, bunun önüne eksi. O zaman burası ne oldu? X çarpınca burası artı oldu. Şimdi kos altmış dediğimiz şey ne? bir bölü iki. bir bölü iki ile şuradaki iki de birbirini götürdü mü? Götürdü. Hadi üçün karesi dokuz. beşin karesi yirmi beş. Artı üç kere beş on beş. Burası kırk artı dokuzdan kırk dokuz oldu. O zaman x'imiz buradan dokuz gelmiş oldu. Cevabı mükemmel bir biçimde bulduk sevgili arkadaşlar. Geldik buraya. A B uzunluğunu bul diyor. E buluruz. E burayı bilmiyoruz. Buraya x diyelim. Bakın açının karşısındaki kenar yedinin karesi eşittir. Yandaki kenarlar yani sekizin karesi artı x'in karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı x çarpı kosinüs altmış. Kos altmış bir bölü iki. Fışt, fışt, iki gitti. Başlıyoruz. yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört artı x kare.
Eksi şurası sekiz x oldu. Hmm, nyam, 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 nyam. Şimdi geldik şu kırk dokuzu şöyle karşıya atalım. Ne oldu? X kare eksi sekiz x kırk dokuz kırk, e, yani altmış dört kırk sekiz çıkardığımız zaman on beş mi geliyor? Evet. Artı on beş. Şimdi bu eksi beşe eksi üç diye ayırdım. Buraya da x x diye ayırdım. O zaman arkadaşlar x eksi beş çarpı x eksi üç eşittir sıfır olur. O zaman x'imiz ya buradan beştir ya da buradan üçtür. O zaman x'in alabileceği değerler, yani A B'nin alabileceği değerler beş ve üç, toplamını sormuş. Değerlerini bulunuz demiş. beş ve üç. Değerleri beş ve üç. Direkt denklemi yazdım, buldum. E hocam ben bunu nasıl bulacağım? Bulursun bebeğim. Nasıl bulursun? Bak izle. Şimdi bak şuraya alfa de. Şurası da alfa olmaz mı? Olur. Şimdi bak burada bakın burada bir tane üçgen var. Şimdi bakın bu üçgende üç kenar belli. Şimdi bakın benim formülümde bakın neydi? A belli, B belli, C belli. Bunlar belli. Benim neyi bilmiyorum aslında? Kos alfayı bilmiyorum. Yani buradaki üçgenden kos alfayı bulabilirim. Yandaki üçgende de x'i bulmak için kos alfayı bildiğim zaman yandaki üçgen için de yine kosinüs teoremini yazarım. Şimdi ilk üçgen için yazıyorum. Başlıyorum. Alfanın karşısında ne var? iki kök altı. iki kök altının karesi eşittir. Sağda dört ve üç. dördün karesi artı üçün karesi. Eksi iki çarpı dört çarpı üç çarpı kosinüs alfa. Şimdi ben buradan kosinüs alfayı bulacağım. iki kök altının karesi ne eder arkadaşlar? altı kere dörtten yirmi dört eder. Burası on altı eder. Şurası artı dokuz eder. Burası eksi e, şunların çarpımında on, yirmi dört mi? yirmi dört kos alfa etti. Burası yirmi beş oldu. Şu eksi yirmi dört kos alfayı karşıya atıp yirmi dördü bu tarafa atarsak yirmi dört kos alfa eşittir bir oldu. O zaman kos alfamız buradan bir bölü yirmi dört geldi. Bunu cebe koyduk. Şimdi gelelim buradaki üçgende. Açının karşısında ne var? X var. X kare. Yanında ne var? altı. altının karesi artı. Yanında ne var? dört. dördün karesi eksi iki çarpı altı çarpı dört çarpı kosinüs alfa. E, alfanın kosinüsü neydi? bir bölü yirmi dört. bir bölü yirmi dört şuradaki altı ve dördü götürdü mü? Götürdü. altının karesi otuz altı. dördün karesi on altı. Eksi bir de burada iki var. Burası ne oldu şurası? elli gelir. X kare eşittir elli ise x'imiz buradan kök elli. Yani kök ellimizde beş kök iki midir? Evet. Yes. beş kök iki gelmiş oluyor buradaki x'imizde. Gördüğünüz üzere rahatlıkla olayları çözdük. Geldik buraya. Burada bir tane kirişler dörtgeni var. Kirişler dörtgeninde bakın şurası alfa açısıysa şurası yüz seksen eksi alfa açısı gördüğünüz üzere. Şimdi bu kirişler dörtgenin özelliği. Eğer bir çemberin içerisinde böyle şey bu şekilde varsa karşılıklı açılar birbirine yüz seksen eksi. Şimdi burada ne güzel bir güzellik var. Nasıl bir güzellik var? Hemen size anlatayım. Diyor ki bize kosinüs A D C nedir? A C D. Şunun kosinüsünü soruyor. Bulurum abi. Bak nasıl bulacağım. Gel kardeşim şuraya şöyle çektiğim zaman burada sağda ve solda iki üçgen var mı? Var. İkisinde de şurası x mi? X. Mesela bu üçgen için yazalım bakın bu üçgen için. Açının karşısında ne var? X var. O zaman bu üçgen için x kare eşittir. Bakın dördün karesi on altı. üçün karesi dokuz. Eksi iki çarpı dört çarpı üç çarpı kosinüs yüz seksen eksi alfa.
Devam ediyorum. Geldim. Şu üçgen için yazacağım bu sefer. Bu üçgen için. Alfanın karşısında ne var? X. O zaman x kare eşittir. Burada ne var? altının karesi otuz altı. otuz altı artı. Burada ikinin karesi dört. Eksi iki çarpı altı çarpı iki çarpı bu sefer kosinüs alfa. E çocuklar bu da x kare, bu da x kare. O zaman bu ikisi birbirine eşittir. Bir de işte şöyle bir güzellik yapalım. Kosinüs yüz seksen eksi alfa var ya. Bu eksi kos alfa diye dönüşür. Şuradaki eksi şurayı artı yapar. Yani şu da x kareye eşit, bu da x kareye eşit. O zaman ben bunları birbirine eşitleyebilirim. Hadi yazalım. Başlıyorum şunu yazmaya. on altı artı dokuz artı aslında on altı artı dokuz direkt yazayım ya. yirmi beş artı şurası ne oldu? iki çarpı dört çarpı üç çarpı kos alfa. Artı bu arada. Sorun yok. O eksi kos alfa diye çıktı. Oraya artı yaptı. Ne gelir oradan da? yirmi dört. yirmi dört kos alfa eşittir. Buraya geldik. otuz altı artı dört yani kırk. Eksi burası da iki çarpı altı çarpı iki. Yani ne oldu? on iki, on iki, yirmi dört. Eksi yirmi dört kos alfa geldi burası da. Şimdi şu eksi yirmi dört kos alfayı buraya atarsak ne oldu burası? kırk sekiz kos alfa eşittir. Şu yirmi beşi de buraya atarsak on beş oldu. Kos alfa eşittir. on beş bölü yirmi, kırk sekiz oldu. üçe böl üçe böl beş bölü on altı kos alfa gelmiş oluyor. Zaten kos alfa yani alfa açısı zaten şuradaki açının kendisiydi. Bana da bunun kosinüsünü sordu. Ben de rahatlıkla çözmüş oldum arkadaşlar burada kısımda. Geldim buraya. Şimdi gelelim sinüs teoremine. Önemli. Şimdi bu tehlikeli bir pozisyon. Neden? Bakın kosinüste bir kenar uzunluğunu buluyorduk. Burada da bir kenar uzunluğunu bulabiliyoruz. Ama tabii ki de burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Diyor ki burada bir kenar. Bakın kenar. Karşısındaki açının sinüsüyle doğru orantılıdır. Karşısındaki açının sinüsüyle doğru orantılıdır. Karşısındaki açının sinüsüyle doğru orantılıdır. Yani A bölü karşısındaki açının sinüsü, B bölü karşısındaki açının sinüsü, C kenarı bölü karşısındaki açının sinüsü birbiriyle doğru orantılıdır diyoruz. Yani burada genelde tabii bunu ne zaman kullanacağız kısmı ile ilgili, yani bu kısım bittikten sonra, yani kitabın bu kısmı bittikten sonra size test kısımlarında göstereceğim onları. Ama arkadaşlar çok işinize yarayabilir bazı sorularda. O yüzden bunu dikkat etmemiz gerekiyor. Geldik buraya. Alan teoremi. Sevgili arkadaşlar çok klasik bir tarzdır. Şimdi bir üçgenin alanını bulmak için arkadaşlar şunu yapıyoruz. Bir üçgende bir açıyı biliyorsak, sağındaki ve solundaki kenarları biliyorsak, bakın şurası B, şurası A diyelim. Bakın ne oluyor? bir bölü iki çarpı. Bakın şu, şunu, şunu şurada göstermiş. bir bölü iki çarpı. Bakın kenarda A var. Kenarda B var. Ve açı, ortadaki açı onun sinüsüyle çarpıldığımız zaman alanı burada bulmuş oluyoruz. İstediğimiz yerden yapabiliriz bunu. İstersen B açısını ortaya alırsan, bak B'yi ortaya alırsan A ve C'yi kullanıyorsun. A'yı ortaya alırsan B ve C'yi kullanıyorsun. bir bölü iki çarpı. Burada hani konuya alan dahil olduysa bu aklımıza gelmeli. Sinüs alan teoremi. Geldik buraya. Alan nedir diyor. E bulalım. Kardeşim açıyı biliyorum. Sağındaki solundaki kenarı biliyorum. bir bölü iki çarpı sekiz çarpı altı çarpı sin otuz. Sin otuz nedir? bir bölü iki. Şu bir bölü iki, bir bölü iki dört eder. Şunu götürdüğü zaman, yani dört ile sadeleştiği zaman burada iki kalır. iki kere altıdan bunun alanı on iki gelmiş oluyor. Geldik buraya.
Şimdi burada durum şu. Diyor ki A B C kaç e, santim alan A B C nedir diyor. Hmm. Valla bunu birçok şekilde bulabilirsin ama mesela genel bir eğilim olarak şöyle diyebilirsin. Dersin ki buraya mesela ben x diyeyim. Bakın dört kök ikinin dört kök ikinin sin altmışı oranı, karşısındaki açının altmış oranı x'in sin yetmiş beşi oranına eşittir diyebilirsin. Sonra buradan şuradaki x'i bulursun. Sonra buradaki burada açı kaç kalıyor şuraya? kırk beş mi kalıyor? kırk beş kalıyor. Sonra bu iki kenarı bilip bir de ortadaki açıyı bildiğin için e, buradan gelip alan bulabilirsin. Bu birinci ihtimal. Şimdi tabii ki ben bunu tercih etmeyeceğim. Çünkü sin yetmiş beşi ben ezbere bilmiyorum. Ha bu arada ilerleyen aşamada bunu bulabilecek seviyeye geleceğim. Zaten iki video sonra, üç video sonra bunu bulabilecek seviyeye geleceğim. Ama bulsam bile sıkıntılı bir durum. O yüzden ben burada şunu tercih ediyorum. Bakın arkadaşlar burada altmış var. altmışı koruyorum bildiğim açı. O zaman gelip arkadaşlar şuradan şöyle bir tane dikme indirirsem ne olur? Bakın burası otuz derece. Şurası da kırk beş derece olur. Bakın burası da doksan ve burası da kırk beş derece. Bu benim çok işime gelir. Çünkü bakın doksanın karşısı dört kök iki ise kırk beşin karşısı dört. kırk beşin karşısı dört olur. Bakın burada. Sonra devam ediyorum. altmışın karşısı dört ise otuzun karşısı dördün kök üçe bölümü. Neden? Çünkü otuzun karşısının kök üç katıydı ya altmış. O zaman otuzun karşısı dördün kök üçe bölümü olmuş oluyor. Böyle bir şey oluyor. Şimdi ben burada bana diyor ki alanını bul. Bulurum. Nasıl bulacağım? E bir taban belli zaten. Taban şu değil mi? dört artı dört bölü kök üç. dört artı şunu hatta kök üç ile genişleteyim. dört kök üç bölü üç. Bu taban. Çarpı yükseklik. Yükseklik burası. Şurası. dört. E bölü iki. Yani ikiye bölüyoruz. Şurası iki oldu. Şunu şunu çarptım. sekiz. Şunu şunu çarptım. Artı sekiz kök üç bölü üç oluyor alanımız. Bu gelmiş oluyor. Gördüğünüz üzere ben burada geometrinin nimetlerini dibine kadar kullanmış oldum. Geldim buraya. A B C dört kök iki sekiz demiş alfa. Alfa açısı nedir diyor. Tamam bulalım arkadaşlar. Bakın açı karşısındaki kenarla yani dört kök iki bölü sin alfa sinüsüyle burada da sekiz bölü ne oluyor? Sin kırk beş. Sin kırk beş nedir arkadaşlar? Sin kırk beş dediğimiz ifade bir bölü kök ikidir. Bunu ters çevirip yukarı yazarsak burası ne olur? sekiz kök iki olur şurası. Şu gitti. Şimdi bakın arkadaşlar bunlar yan yana ya. Şuradaki kök iki ile şuradaki kök ikiyi sadeleştirebilirim. Buradaki dört ile de buradaki sekiz sadeleştir. Burada iki kalır. Bakın bir bölü sin alfa eşittir iki oldu. O zaman sin alfa da buradan bir bölü iki olur. E, alfa da buradan otuz derece olur. Ben tanıyorum bunu. otuz dereceyi buradan yapıştırmış oldum gördüğünüz üzere. Geldim buraya. A on iki, A C sekiz diyor. Ee, hmm, C M B'den doksan eklenmiş. Yani şunu alfa dersem şurası alfa artı doksan oluyor. Hmm, tam beta, tam B nedir diyor. Evet bakalım.
Şimdi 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 gelip arkadaşlar bunun karşısındaki açının sinüsü karşısındaki açının sinüsü olan. Yani sekizin sin alfaya oranı eşittir on ikinin sinüs alfa artı doksan oranı. Şimdi sinüs alfa artı doksan dediğimiz açı arkadaşlar dönüştürdüğümüz zaman doksandan kosinüs alfa gelir. Yani ben buraya kos alfa yazabilirim. E bana zaten tanı soruyor. Tanjant ne? Sin bölü kos kardeşim. O zaman bak benim hemen şununla şunun yerini değiştiriyorum. Ne oldu? sekiz bölü on iki eşittir sin alfa bölü kos alfa oldu. Sin alfa bölü kos alfa nedir? E bu tan alfadır. E sekiz bölü on iki nedir? dörde böl dörde böl iki bölü üçtür. O zaman tan alfamız buradan sekiz bölü üç gelmiş. Pardon, iki bölü üç gelmiş oluyor arkadaşlar buradaki kısımda. Evet. E, teoremler bu şekilde. E, bir sonraki kısımda periyotlara geçeceğiz. Bu teoremlerle ilgili bolca soru çözeceğiz. Test kısmında var zaten bu sayfanın sonunda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.